Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Estetik operasyon geçiren Kibariye'nin kızı Birgül bambaşka biri oldu. Kibariye kendinden yaşça küçük Ali Balçık'la 1999 yılında nikah masasına oturmuştu. Bir sene sonra kızı Birgül'ü kucağına alan Kibariye şimdilerde torun büyütüyor. Geçtiğimiz yıllarda Kibariye'nin kocası Ali Küçükbalçık kaçamak yaparken görüntülenmişti. Kibariye ise eşiyle yaptığı samimi paylaşım ile ihaneti bir kez daha görmezden geldiğini göstermişti. Ailesini tek gecelik ilişkiler yüzünden dağıtmayacağını açıklayan Kibariye tepki çekmişti. Öte yandan Kibariye'nin kızı Birgül Küçükbalçık 2019'da Bülent Burak ile dünya evine girmiş, o dönem aile arasında kriz çıksa da sonrasında tatlıya bağlanmıştı. Kibariye'nin kızı Birgül henüz 20 yaşında anne olmuştu. Kibariye'nin eşi Ali Küçükbalçık torununa Aras adını verdi. Küçük yaşta anne olan Kibariye'nin kızı Birgül değişimiyle de çok konuşulmuştu. Estetik operasyon geçiren Kibariye'nin kızı Birgül bambaşka biri olmuştu. Ailesine düşkünlüğüyle tanınan Kibariye, torunu Aras'ın fotoğrafını paylaşmıştı. İşte Kibariye'nin torunu Aras. Kibariye'nin kızı Birgül'ün estetiksiz hali. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.